Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir haftada sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, Oğlak burçları için kapattım falımı. Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlar için bakalım nasıl bir hafta olacak sevgili Oğlaklar sizin için. Ev konularınız gündemde, taşınma, evle ilgili konular, işte anahtar, bu tür konular gündeminizde olacak. Sanki böyle bir konuşma ya da işte bir koşturma içerisinde olabilirsiniz. Bir takım içsel olarak sıkıntılarınız var sanki, böyle kendinizi bunalmış gibi hissediyorsunuz. Belki ufak çapta kendi sağlık sorununuz ya da ailenizden birinin sağlık sorunu olabilir bu. Bunlarla uğraşmak zorunda kaldığınız için belki hani böyle sıkılıyor olabilirsiniz. Bir ev var. Bu başka bir şey ama hani demin dediğim hani ev sahibi olma ya da işte taşınma gibi başka, o sizinle direkt ilgili. Bu başka. Dışarıdan birinin bir evle ilgili bir nasıl söyleyeyim? Evde bir sorun olabilir, dışarıdan birinin hanesinde bir sorun olabilir veya işte evle ilgili o kişinin kentsel dönüşüm gibi bir şeyi olabilir mesela diyorum. Sanki orayı bir yıkıp yeniden mi yapmaları lazım? Böyle bir durum var. Veya işte orada şöyle bir şey de olabilir. Oradaki ailenin yıkılması gibi durum da olabilir. Yani burada bir ayrılık, bir kayıp da olabilir. Dışarıdan birisi sanki böyle bir durum varmış gibi. Veya işte evle ilgili bir tadilat olabilir. Evin böyle hasarı olabilir. Böyle bir durum söz konusu. Uzun yoldan birisi gelmek istiyor ama bir türlü hani böyle bir hani işte şu tarihte geleceğim, şu zaman geleceğim diyor ama bir türlü gelmiyor. Bu bir takım aksaklıklar var. O yüzden erteliyor ya da işte beklediği bir şey var. Beklediği bir para, beklediği bir haber olabilir. Onu bekliyor. Ona göre yol alacakmış gibi duruyor bu kişinin. Yani gecikmeleri var açıkçası. Kurt mu, tilki mi öyle bir şey çıkmış. Çok ilginç.
Bilmiyorum, hani kötü olarak yorumlamıyorum. Sanki böyle güçlenmek, kurt olarak düşünüyorum. Böyle bir güçlenmek, sanki tekrar ayağa kalkmak gibi bir durum olabilir. Yani hayatınızda böyle bir dönem başlayacak. Sanki güçleniyorsunuz. Bir nasıl söyleyeyim, kuvvet alacaksınız ya da daha yetkili bir yerden destekleneceksiniz. Bu da olabilir. Güçlü birinden, işte bir yeri, koltuğu, kariyeri olan birinden olabilir. Yani bir devletle ilgili bir durum da olabilir. Sanki buradan bir kuvvet alacaksınız. Bu dönemde şöyle bir durum olabilir hayatınızda. Bir şeyinizi unutabilirsiniz bir yerde ya da bir, atıyorum bir alışveriş yaptınız, bir orada bir cüzdanınız, çantanızı falan bir unutabilirsiniz. Sonra gidersiniz, bulamazsınız. Öteki birkaç yere gitmişsinizdir, ararsınız. Sanki böyle bir koşturma olacak ve heyecanlı bir şey ama bir şeyinizi unutmak, bırakmak olabilir. Atıyorum telefonunuzu bir yerde unutabilirsiniz. Girdiğiniz yerlerden bir tanesinde. Böyle oraya gidip soracaksınız, oraya gidip soracaksınız. Sanki böyle iki yere uğramak, üç yere uğramak gibi bir şey de olabilir bu. Bir koşturma içerisinde olacaksınız. Yani böyle bir belli yerlerde ama böyle gideceğiniz yerler belli. Sanki diyorum ya, bu bir şeyi unutmak olabilir. Ne bileyim, ya da küçük bir hırsızlık gibi bir şey mi diyeyim ama sanki böyle biraz kendinizin dalgınlıkla yapacağınız bir durum gibi gözüküyor. Eskiye dair özlemleriniz var. Sanki eskiyi özlüyorsunuz. Eski işte çocukluğunuzu, eskiden daha belki çok çocukluğa gitmeden belki de hani daha birkaç sene öncesinden daha mutlu olduğunuzu mu düşünüyorsunuz? Daha şanslı olduğunuzu mu düşünüyorsunuz? Sanki şimdi biraz böyle bir umutsuzluk içerisindesiniz. Bu yaşadıklarınızla da alakası var. Ya da işte bazı kayıplarınız olmuş, kayıplardan dolayı da olabilir. İşte kaybettiğiniz bir yakınınızı özlemek gibi de olabilir bu. Ü'lü, U değil de noktası var sanki. Birisinden haber alıyorsunuz. İ de olabilir. İ, Ü.
Biraz şey durumdasınız ya, böyle sıkılıyorsunuz gibi. Böyle çok tepkisiz, çok donuk, çok soğuk, çok katı birisi var çevrenizde, size söyleyeyim. Yani böyle düşse biri yardım etmeyecek kadar bir katı böyle hırslarına yenik düşmüş ya da işte duygusal zeka sıfır olan birisi var. Böyle birinin ama bir yere doğru toslayacak bu kişi. Yani bu kişi her şeyin böyle istediği gibi gittiğini zannediyor ama bu çok az kalmış bir yere doğru böyle tosluyor ve burnu sürtülecek açıkçası. Biraz da böyle kibirli biri olabilir bu. Biraz bir şımarıklık şeyine girmiş bu. Hani böyle maddi anlamda güçlü olmaktan mı ya da işte güçlenmeye mi başlamış ya da başka bir şey mi? Biraz kibirli birisi. Az kalmış bu kişi toslayacak. Böyle şey de birisi. Sizin yakınlarınızdan ya da size de aslında bir miktar zararı ya da işte bir konuşmanız, negatif bir konuşmanız olmuş ya da tartışmış da olabilirsiniz. Ya da hiç değilse de böyle bir ne arıyor ne soruyor falan birisi. Yani arayıp sorması gereken biri. Yani böyle dıdın dıdın dın diye yakın çevrenizden olan birisi. Sanki bu kişi böyle bir şeye tosluyormuş gibi. Evet, yine söylüyorum, bir taşınma olayı olabilir, evlilik olabilir bu. Yani o haneden çıkıp başka haneye gitmek. Çünkü anahtar şeyi çıkmış. Yeni bir şeye başlıyorsunuz ya. Ben bunu daha çok ev gibi şey yaptım. Çünkü anahtar böyle ve yani böyle yüklenmiş eşyaların gitmesi bir kaplumbağa gibi. Sanki böyle bir durum var. Siz ileriki yani böyle yarım halledilmiş halledilmemiş gibi bir durum bu ya da kafanızda var. Sanki böyle belli bir zaman sonra çok zaman geçmeden yeni bir işe mi başlayacaksınız, yeni bir eve mi taşınacaksınız ya da evlenip gidecek olabilirsiniz. Yani evleneceksiniz, kendi evinize gideceksiniz veya işte ev konuları gündeminizde olabilir. Sanki böyle durumlar var ama böyle bu güzel şeyler, yani olumlu şeyler, sizi böyle rahatlatacak durumlar. Belki de ev alabiliyorsanız ev alacaksınız. İnşallah isteyenler varsa ya da işte diyorum ya bir evlilik olabilir. Bu evlilikle evinizden ayrılacaksınız. Yeni bir anahtar, yeni bir ev konuları var.
Böyle arkası küt, açık renk, hani böyle minibüsümsü arabalar olur ya, tam bilmiyorum nasıl olduğunu. Beyaz ama böyle arkası böyle küt bir araç çıkmış hatta burada. Öyle bir araçla bir kısmını mı taşıyacaksınız eşyalarını ya da bilmiyorum, böyle aracı olan birisi olabilir. Hayatınıza evlenirsiniz, böyle birisi olur, böyle bir aracı vardır. Kendi işini yapan biri de olabilir. Ya da böyle bir mesleği olan güzel bir kapı, bir anahtar, bir açılış var. Yani bu kısmetinizin açılması anlamında da olabilir aslında. Ve eşyalarınızın gitmesi, taşınmak ya da evlenmek anlamında da olabilir. Hanede güzel bir kutlama yapacaksınız ve sevineceksiniz. Yalnız böyle biriyle bir ufak bir atışma yaşayabilirsiniz ya da inatlaşabilirsiniz. Yok sen söyle dedim, ben böyle dedim falan, böyle bir inatlaşma. Yani resmen böyle karşı karşıya gelmiş iki inatçı insan. Zaten siz de oğlak olduğunuz için <laughs> karşı taraf da çok inatçı ama ya da sabit fikirli. Siz de böyle devamlı inatlaştığınız biri bu. Bu kişiyle bir konuda yine böyle inatlaşacaksınız ya da uymuyor, fikirleriniz uymuyor. Farklı bakıyorsunuz dünyaya, hayata. Yine bir konudan dolayı böyle ufak bir atışma yaşayabilirsiniz bu kişiyle. Ama gerçekten bir anahtar konunuz olacak ilerleyen günlerde ve bu size sizin sevineceğiniz bir şey olacak. Neyse, İnşallah her şey gönlünüzce olsun, güzel haberler gelsin, bolluk bereket sizinle olsun. Hoşça kalın.